İstasyon emekliye ayrıldığında, bir dizi bilimsel ve ticari faaliyete ev sahipliği yapmış olacak. bin dokuz yüz doksan sekizde inşası tamamlanan Uluslararası Uzay İstasyonu, beklenen çalışma süresini çoktan geçti. Başlangıçta istasyona on beş yıllık ömür biçen NASA araştırmacıları, uzay istasyonunu güvenli biçimde ıskartaya çıkarmanın yollarını arıyor. Yetkililer, istasyonun atmosfere kontrolsüz biçimde giriş yapması halinde, insanların üzerine düşebileceğinden korktuklarını dile getirdi. Toplantıda istasyonu yörüngesinden çıkarıp çekmek için özel bir uzay römorkörü inşa edilmesinin zorunluluk olduğu belirtildi. Uzay istasyonunun ömrünün sonuna geleceği gün kaçınılmaz. O günü biz belirleyemeyebiliriz. İstasyonun kontrolsüz şekilde yörüngeden çıkmasına izin vermemiz düşünülemez açıklaması yapıldı. İstasyon çok büyük ve dünyanın geniş bir bölgesinde insanlar için aşırı tehlike oluşturacaktır. Bir felaketi önlemek istiyorsak, bunun için şimdi kaynak sağlanması gerekiyor. Bir uzay aracının yörüngeden çıkması, NASA için yeni bir şey değil. Ancak uzay istasyonunun boyutu daha büyük bir risk oluşturuyor ve daha fazla hassasiyet gerektiriyor. Uçtan uca üç yüz elli sekiz metrelik uzunluğuyla uzay istasyonu, düşmesi ve atmosferi tek parça halinde aşması durumunda, kolaylıkla tüm bir stadyumu ezebilir. NASA, uzay istasyonunun insanların üzerine düşmesinden korkuyor. iki bin otuza kadar kullanımdan kaldırmak istediğini ve bunu, bir çeşit römorkörle yapmayı planladığını belirtiyor. Buna göre söz konusu römorkör, istasyonu atmosfere doğru itecek ve kendisi bu esnada, yanarak yok olurken uzay istasyonunun parçalarının, yerleşimlere uzak bir noktaya düşmesini sağlayacak. NASA yetkilileri, römorkörü geliştirmeye başlamak için yaklaşık yüz seksen milyon dolar tahsis edildiğini açıkladı. Ancak aslında istasyonu inşa etmenin maliyeti, bir milyar dolara kadar çıkabilir. NASA, bu maliyetleri karşılamak için, gelecek yıl için bütçenin yirmi yedi virgül iki milyar dolara çıkarılmasını talep etti. Öte yandan Haziran ayında A B D Başkanı Joe Biden tarafından imzalanan iki bin yirmi üç Mali Sorumluluk Yasası, uzay ajansının muhtemelen bütçe kesintilerine maruz kalacağı anlamına geliyor. Bu kesintiler gerçekleşirse, NASA'nın zor seçimler yapmak zorunda kalacağı belirtiliyor.